Merhaba dostlar. Doğuran koyunlarımız böyle içeride kaldılar. Onlara ekstra böyle yem verdik. Kuzularını bırakıp gitmek istemiyorlar yeni çıktıkları için. Ee, Muhammed kardeşimiz de böyle kireç serpiyor yerlere. Kireç hem mikrobu öldürür hem de o doğumlarda ıslanan yerleri kurutmuş oluyor bir nebze. Yani biz rahat edemiyorsak bir yerde hayvan da rahat edemez. Biraz rutubeti önlemek için, mikrobu kırmak için ileride kireç getireceğim. Her tarafa yapacağım. Bugün sadece çok ıslak olan yerlere yaptık. İleride her tarafı kireçleyeceğiz böyle. Kireç çok faydalıdır. Yani dışarıdan işletmenize bir insan gelse veya siz bir insanın işletmesine gitseniz en azından o hastalığı önler yani. Tabi dezenfektan çeşitleri de var. Ee, şimdi de bu bölmedeki kuzulu koyunların altına serpiyoruz. Koyunda kuzulu olduğu zaman pek doymaz. Hep zannediyor ki yem veriyoruz. Devamlı yem ister. Yani doğuran koyunu içeride doyuramazsınız. O yüzden olmazsa... Muhammed, bunların önüne biraz daha yem atalım mı? Muhammed, bunların önüne biraz daha yem atalım mı? Şu hani toklulardan falan bazen artan martan oluyor ya. Onları getirelim atalım önüne. Nasıl? Tekneyi doldurdun mu? Büyük tekneyi doldurdun mu? Şu ağaç teknelerde pek doymuyorlardı yani derin olmadığı için. Hayvan sayısı da her gün azalıyor. İçeri koyun alıyoruz. Dışarıdaki hayvanlar azaldığı için. Biz de böyle saç teknenin birini oradan alıp getirdik. Nasıl olsa koyun dışarıda çift taraflı yiyor. Bir de her doğuranı içeri alıyoruz. O yüzden böyle büyük teknelerde yemleyeceğiz ki doysunlar. Yoksa doymuyorlar. Muhammed, bir ara da bunların önüne bir tuz koyalım. O tuz taşları var ya. Bunlardan da yalasınlar. Bu şekilde işte e, birkaç gün sıkıntılı olacak. İkizleri hemen gündüzde geldim, yakaladım. Yakalamazsam birini almayacaktı annesi. Nasıl Muhammed? Ne? Kova nerede? Şu mu? Heh. Bu kovaya Muhammed diyor su koy. Muhammed, buradan onun içine koy sen. Nereden?
Dışarı mı çekeyim ha? Doğru. Ben burayı ıslatmayayım diye şey yapmadım. Ee, telefon düştü elimde. Hepinize iyi seyirler.